Güçlendirme Projesi Etkili Afet Yönetimi yoluyla engelli bireylerin güçlendirilmesi. Proje ortakları şunlardır. İstanbul Hükümeti, Türkiye'den Mesleki Eğitim ve Rehberlik Enstitüsü, Yunanistan'dan Gelişim ve Eğitimi Teşvik Enstitüsü, İspanya'dan İstanbul Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Türkiye'den Eğitim Hizmetleri Merkezi, İtalya'dan Associata Foundation, Romanya'dan ve İstanbul Teknik Üniversitesi, Türkiye. Bu proje Avrupa Komisyonu'nun desteğiyle finanse edilmiştir. Bu belge ve içerik sadece yazarların görüşlerini yansıtmaktadır ve Komisyon ve Türkiye Ulusal Ajansı bu görüşlerden sorumlu tutulamaz. Burada yer alan bilgilerin herhangi bir şekilde kullanılması. Proje numarası 2020 ila 1 TR 01 K 204 094078.
Bu, EMPWOER projesi için İstanbul Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün hazırladığı bir podcast'tir. Ben Özlem, bu projenin yöneticilerinden biriyim. Bugün 1 milyardan fazla insan, dünya nüfusunun yaklaşık %15'i engellilik yaşamaktadır ve bu sayı kısmen nüfusun yaşlanması ve bulaşıcı olmayan hastalıkların yaygınlığı nedeniyle artmaktadır. Bu sayı yaşlanmaya ve çevresel faktörlere bağlı olarak günden güne artmaktadır. Birçok insan engeli olan bireye profesyonel veya profesyonel olmayan şekillerde bakmaktadır. Profesyonel bakıcılar dışında bakım verenlerin çoğu engelli yakınları, ebeveynler, çocuklar veya eşlerdir. Bakım verirken bu kişilerin tehlikeli durumlara nasıl tepki verecekleri konusunda özel eğitime ihtiyaçları vardır. Bugün görme veya işitme engellilerin günlük hayatta ve acil durumlarda kullanabilecekleri erişilebilir hizmetler, uygulamalar ve teknolojiler hakkında konuşmak için buradayız. Konuyu detaylandırmak için projenin yöneticilerinden biri ve aynı zamanda aile ve sosyal hizmet uzmanı olan Emine Üzümtan ile birlikteyiz. Öncelikle, görme engellilerin kullanabileceği hizmetlerden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz Emine Hanım, bize görme engeli veya görme kaybı olan bir kişinin günlük hayatta kullanabileceği uygulamalardan örnekler verebilir misiniz?
Merhaba Özlem, öncelikle navigasyon uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi navigasyon her insanın hayatının önemli bir parçasıdır. İnsanlar iş, eğitim, alışveriş ve diğer sayısız nedenden dolayı navigasyon kullanır. Görme, navigasyonda kritik bir rol oynar. Çünkü bu bir noktadan diğerine hareketi kolaylaştırır. Tamamen veya kısmen görme engelli olmak bir yerlere gidip gelme bağımsızlığını kaybetmek anlamına gelmez.
Bununla birlikte, görme engelliler insanlar için en büyük zorluklardan biri güvenli ve verimli navigasyondur. Hedefe güvenli bir şekilde ulaşmanın yanı sıra, yolun üstündeki çukurlar, asılı engeller, merdivenler, trafik kavşakları, tabelalar, kaldırımlar navigasyon kullanırken zor olabilir. Bu zorluğu aşmak için bazı uygulamalardan bahsedebiliriz. Bunların ilki, 3 boyutlu ses haritaları, gören bir kişi için caddede yürümek, onu çevreleyen her ayrıntıyı almak anlamına gelebilir. Microsoft Soundscape, görme bozukluğu olan kişiler için etrafında olup bitenlerle ilgili ayrıntılı bir ses haritası oluşturarak bu davranışı tekrarlar. Çevredeki dünyanın sürekli güncellenen 3 boyutlu bir ses haritasını oluşturmak için konum verilerini, ses işaretlerini ve sentezlenmiş 3 boyutlu stereo sesi çizerek bağlam ve ayrıntı katmanları oluşturur. Gezinmek için başka bir uygulama, Beacons of Change, Foresight Augmented Reality şirketi tarafından kullanılanlar gibi Bluetooth işaretçileri, tamamen veya kısmen görmeyen insanlar için son derece hassas, kişiselleştirilmiş kılavuzlar olarak davranır. Temel GPS teknolojisi kullanıcıları bir yere götürebilirken Beacons of Change bir mağazaya, restorana veya kamu binasına monte edilen işaretçiler sayesinde kullanıcıları söz konusu binanın girişine yönlendirebilir ve kullanıcı içerideyken diğer işaretçiler onları banyoya veya diğer önemli tesislere yönlendirebilir. Ariadne GPS ise görme engelli kullanıcıların konuşan haritalar ve yenilikçi bir arayüz kullanarak gezinmesine olanak tanır. Ariadne, Google haritaların erişebildiği her yerde çalışır. Bu uygulamaların yanı sıra navigasyon için faydalı olabilecek elektronik mobilite yardımcıları da vardır. Bu elektronik mobilite yardımcıları bireyin önündeki engelleri yansıtarak önüne geleni söylemek için ultrasonik dalgaları kullanan cihazlardır. Bazı örnekleri şunlar: Ray elektronik hareketlilik yardımı. Bu küçük cihaz, kullanıcıların 2,8 metre uzaklığa kadar olan engelleri algılamasına yardımcı olabilir. Bir nesne algılandığında kullanıcılar bir ses sinyali alır. Bir diğer yardım ise Ultracane. Ultracane bir elektronik mobilite yardımı ile uzun bir bastonun birleşimidir. Bastonun kendisi ultrasonik dalgalar yayar. Böylece kullanıcı önündeki ve baş seviyesindeki nesneleri algılayabilir. Bunlar gerçekten faydalı gözüküyor. Peki, görme engelliler için nesneleri tanımlamaya yardımcı olabilecek uygulamalar nelerdir? Önerebilecekleriniz var mıdır? Tabii, iki tane çok kullanışlı uygulama var. İlki TapTapSee. TapTapSee tamamen veya kısmen görmeyen insanların günlük yaşamlarında karşılaştıkları nesneleri tanımlamalarına yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Ekrana iki kez dokunun ve herhangi bir açıda herhangi bir şeyin fotoğrafını çekin.
Uygulamanın fotoğraftaki şeyleri size geri söylediğini duyacaksınız. İkincisi ise iPolyvision. iPolyvision, az gören kişilerin etraflarında ne olduğunu daha iyi anlamalarına yardımcı olmak için yapay zekayı kullanır. Kullanıcılar uygulamayı bir nesneye yönlendirir ve sadece tanıma düğmesine basar. Anladığım kadarıyla bu teknolojiler ve uygulamalar hem günlük hayatta hem de acil durumlarda kullanılabiliyor. Bir afet sonrasında görme engelliler de yollarını bularak ve yakınındaki cismi tarif ederek kullanabiliyorlar. Peki işitme engellilerin kullanabileceği yardımcı teknolojiler hakkında da bilgi verebilir misiniz? Tabii. Yardımcı teknoloji, bilgiyi bir bireye en erişilebilir şekilde iletmek için çok çeşitli donanım ve yazılım araçlarını içerir. Duyma engelli bireyler için bu tür teknolojiler arasında işitme cihazları, koklear implantlar, FM sistemleri, döngü sistemleri, erişilebilir telefonlar, görüntülü telefonlar, görsel uyarı sistemleri ve çok daha fazlası yer alabilir. Kişilerin görsel desteği kullanarak sese karşı uyarmalarına yardımcı olacak bazı cihazlar mevcuttur. Görsel veya titreşimli yollarla tipik olarak sesli bilgi sağlamak için özel olarak tasarlanmış çalar saatler, duman dedektörleri, kapı zilleri, zamanlayıcılar, bebek monitörleri ve telefon uyarı ekipmanları mevcuttur. Başka bir seçenek de altyazılı telefonlar. TV'de görüntülenen altyazılara benzer şekilde altyazılı telefonlar arayanın söylediği her şeyi kelimesi kelimesine gösterir. İster cep telefonunda ister geleneksel bir ev telefonunda olsun kişiler telefondaki her kelimeyi yakalamaya yardımcı olması için altyazılara güvenebilirler. Transkripsiyon içinde iki kullanışlı uygulama vardır. Birincisi Ava Ava, bir grup insanın sözlerini canlı olarak yazıya döken bir anında transkripsiyon uygulamasıdır. Her katılımcı uygulamayı akıllı telefonuna yükler ve mikrofon kullanılarak konuşmalar yazıya döker. Bu uygulama sağır veya işitme güçlüğü çeken kişilerin grup içindeki bir konuşmayı dudak okumak zorunda kalmadan belirgin bir şekilde takip etmelerini sağlar. Diğeri ise Google Live Transcribe. Google'ın son sürümü Live Transcribe, konuşmanın metne gerçek zamanlı transkripsiyonunu sunmak için ASR teknolojisini kullanır. Bir de Braille Sound Alert diye bir uygulama var. Braille Sound Alert uygulaması, ortamınızdaki sesleri kaydetmenize olanak tanır ve ardından akıllı telefonunuz onları tanıdığında size görsel ve titreşimli uyarılar verir. Örneğin, bir alarm çaldığında veya bir kapı zili çaldığında sizi uyarabilir.
Ayrıntılı açıklamalarınız için teşekkür ederim Emine Hanım. Peki, afetlerde bakım verenler ve engelli bireyler arasındaki iletişimin kesilmesi veya engelli kişinin afeti bir alanda tek başına yaşaması durumunda engelli kişinin nerede olduğunu belirlemek ve derhal müdahale etmek daha zor olacaktır. Engelli bireyin bu süreci kendi başına yönetmesi gerektiği düşünüldüğünde alternatif iletişim sistemlerine sahip olmak onlar için faydalı olacaktır.
Böyle bir durumda ne tür araçlar kullanılabilir, bizi bilgilendirir misiniz?
Öncelikle bir afet sırasında birbirinizle, özellikle bakım verenlerle nasıl iletişim kuracağınız konusunda önceden anlaşmanız gerekiyor. Afetlerde muhtemelen cep telefonlarımızın, internetin ve diğer çevrimiçi iletişim sistemlerimizin çalışmadığını düşünmeliyiz. Bu yüzden elektrikli cihazlarımıza güvenemeyiz. Bu noktada yardım için ikinizin de anlayacağı bir sinyal seçmek gibi alternatif iletişim yolu oluşturmamız gerekiyor. Sinyaller bağırmak, duvara vurmak veya düdük kullanmak olabilir. Ayrıca görsel sinyaller pencerenizin dışına bir çarşaf asmak gibi şeyleri içerebilir. Öte yandan elinizde ne kadar çok sistem varsa afetlerde ihtiyaç duyduğunuz diğer insanlarla iletişim kurma olasılığınız o kadar yüksek olur. Bu sistemler şunlar olabilir: elektriğe ihtiyaç duymayan standart bir telefon, cep telefonu, düşük maliyetli iki yönlü telsiz. Telsiz, afetler sırasında bilgi almak için en çok kullanılan araçlardan biridir. Bu nedenle bir felakette telsiz belki de en önemli bilgi kaynağınızdır. Diğerleri, taşınabilir radyo ve piller, çağrı cihazları, sosyal medyada bilgi sahibi olmanın bir başka yoludur. En güncel bilgiler için Facebook ve Twitter'da bölgenizdeki afetlerle ilgili faydalı hesapları takip edebilirsiniz. Ayrıca böyle bir durumda kullanılabilecek bazı uygulamalar da faydalı olabilir.
İletişim kurmalarına yardımcı olabilecek uygulamalardan örnekler verir misiniz?
Elbette, bu hizmetleri iki birim altında sınıflandırabilirim. Bunlardan biri çevrim dışı iletişim servisleri, diğeri ise yardım numaralarını arayan servisler. Öncelikle bir afet sırasında hat ve internet kesintisi ihtimaline karşı hazırlıklı olmalıyız. Bu nedenle internet bağlantısı gerektirmeden iletişim kurabileceğimiz uygulamaları bulup telefonlarımıza yüklememiz önemlidir. Bu noktada çevrim dışı olarak kullanılabilecek faydalı olacağını düşündüğüm birkaç iletişim uygulamasından bahsedebilirim. Örneğin The Serval Mesh, Signal Offline Messenger, Bridgefy ve Life 360 öne çıkan uygulamalardır. Bu uygulamaların en önemli ortak özelliklerinden biri, internet erişiminiz olmadığında arkadaşlarınız ve ailenizle iletişim kurmanıza olanak tanıyan çevrim dışı mesajlaşmaya izin vermeleridir. İkincisi, acil bir durumda yardım çağırmak ve ıslık gibi bir ses çıkarmak gerekebilir. Bunun için birçok farklı düdük uygulaması vardır. Bunlardan öne çıkanlardan biri Whistle SOS uygulamasıdır. Bu çok basit uygulamayı telefonunuza indirerek yardıma ihtiyacınız olduğunda gerçek ıslık sesleri çıkartabilirsiniz. Ayrıca afetlerde yardım çağırmak için geliştirilmiş daha gelişmiş özelliklere sahip uygulamalar da bulunmaktadır.
Örneğin, The Red Panic Button uygulaması bir kaza, afet veya başka bir durumda insanların hayatlarını kurtarmak için iyileştirme yapmak üzere tasarlanmıştır. Sadece kırmızı düğmeye basmak, aile üyelerinizin veya arkadaşlarınızın nerede olduğunuzu ve acil bakıma ihtiyacınız olduğunu bilmelerini sağlar. Uygulama, tüm acil durum kişilerinize hemen bir SMS ve Google Haritalar bağlantısındaki GPS koordinatlarınızı içeren bir e-posta gönderir. Ayrıca, tıbbi acil durumunuzun bir ambulans operatörüyle konuşmanıza izin vermemesi durumunda bir fotoğraf veya kısa bir video çekmek ve göndermek için bu widget'ı kullanabilirsiniz. SOS EU Alp adında tanıtmak istediğim başka bir uygulama daha var. Bu uygulama, akıllı telefonunuzdan konumunuzu, koordinatları okur ve acil bir durumda bu konum uygun kurtarma koordinasyon merkezini bilgilendirmek için kullanılır.
Emine Hanım, ayırdığınız zaman, katkı ve emeğiniz için teşekkür ederiz. Bu podcast'in görme ve işitme engelliler için bir yol haritası olmasını diliyoruz. Ne demek, her zaman.